Sakın ha kıpırdama. Kıpırdama yoksa yanarsın.
Raşit!
Mahir! Mahir!
Bana bak. Sakın ha.
Bitti artık. Yolun sonuna geldin. Bırak kızı.
Haklısın evlat.
Geçti.
Ölmediğini biliyordum.
Geçti bir tanem. Her şey oldu tamam. Geçti.
Baba.
Kızım, kızım Canfeza, iyi misin? İyi misin yavrum?
Mahir sen mi kurtardın?
Ha, ha kızım, tamam korkma. Dur bakma sen.
Babanın yanına gidiyorum. Orada hesaplaşacağız.
Benim babam cennete gitti. Sense cehenneme gidiyorsun. Allah ahirette bile hesaplaşmana izin vermeyecek.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.